Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir tane elimizde bir PSP 3004 modeli var. Bunu bir müşterimiz getirdi. Kendisinin manevi anlamda çok değeri olduğunu söyledi bu cihazın. Kendileri söküp yapmaya çalışmışlar. Gördüğünüz gibi. Ama yapamamışlar. Şimdi bugün bunun ne sorunu olduğunu beraber çözmeye çalışacağız. Öncelikle bir enerji verelim. Evet, tepki var. Evet, ses alıyoruz ama görüntü yok. Muhtemelen LCD ekranında bir problem olabilir. Bir söküp bakalım. Arkadaşlar burada bir tane vidası vardır. İki adet de burada vardır. Yani normal şartlar altında buralarda da aynı şekilde vidalar var ama sökmüşler. Birer adet de gene aynı şekilde buralarda vidası vardır. Şunu da belirteyim. Buradaki vidalar farklıdır. Bunlarla aynı oyunu olmayabilir bazı modellerde. Daha kısadır. Çünkü bunun hemen burasında ekran vardır. Eğer buraya uzun vida takmaya kalkarsanız içindeki LCD ekranı çatlatabilirsiniz. Bu önemli bilgidir. Bilginiz olsun. Evet. Yani şimdi aslında bu işi çok fazla anlamıyorsanız yani bunlara çok fazla bulaşmamanız gerekiyor. Çünkü bunlar çok ince işçilik isteyen işlerdir. Gördüğünüz gibi LCD ekrandan gelen flex kablosunun bir tanesinin giriş yerini, şurayı, kapağını kırmışlar. Yani birincisi şu parçanın değişmesi gerekiyor ki bunu test edebilelim.
Bakalım. Sorunu çözmeye çalışalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir şu cihazımıza bir mikroskop altında bir bakalım. Tamirini yapabileceğiz mi? Bakın. Parçanın biri tam olarak burada. Evet. Şu flex kablonun girdiği şurası, o az önceki kapak burasıdır. Burayı müşteri kendi takmaya çalışırken maalesef koparmış. Bunu ancak şu şekilde bir çözüm bulabiliriz. Aslında normalde bunun şu soketin değişmesi gerekiyor ama artık bu PSP'ler çok eski olduğu için bu soketi bulmamız birazcık zor. O yüzden bakalım nasıl bir çözüm üretebiliriz. Önce tabii çalışıp çalışmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Başka bir yerinde bir sıkıntı var mı? Biraz daha yakınlaştıralım. Evet. Bacaklar tam olarak değmiş. Şimdi bir test edelim. Görüntü alabiliyoruz mu? O önemli çünkü. Evet arkadaşlar, PSP'mizden görüntü aldığımıza göre sorunumuzun kaynağı şuradaki arkadaş. Yani biz bunu buraya bu şekilde sabitledik. Bir de bunu sağlamlaştıralım.
Evet, kolay kolay bunun buradan çıkacağını zannetmiyorum. Şimdi başka bir sıkıntısı var mı? Tuşları vesaire, analog motoru. Bir bakalım, kontrol edelim. Bunda mümkün olduğunca ekranı çok parmaklamamaya çalışın. Sonradan temizlemesi zor oluyor. Ama maalesef bunu çok zaten parmaklamışlar her yerini. Bunu mecburen temizlememiz gerekiyor. Bunun temizliğini de şöyle yapabilirsiniz. Normal bir peçete, biraz alkol, yani izopropil alkol. Vidalarını takmadan önce bir test edelim. Evet, bir donma var sanırım. Tekrardan açalım.
Evet arkadaşlar, bir donma var. Menü gelmiyor bir türlü. Aslında bu normalde hafıza kartından yapar. Ama bakıyorum, kontrol ediyorum, içinde hafıza kartı da yok. Yazılımsal da olabilir. Bir bakalım, bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, cihazı kendisine getirdik. Az önce cihazı topladığımızda ekranda bir donma oluyordu açılırken. Şu an o donma gitti. Yani cihaza komple bir format atmamız gerekti. Bu PSP serisi, PSP 3000, 2000, 1000 serisi cihazlar elinizde varsa, yani bu tarz sorunlar yaşarsanız, eğer ekran açılırken donuyor, kalıyor, herhangi bir şekilde menü gelmiyorsa reset atın, düzelir. Reset nasıl atılır? Şöyle göstereyim. Select, Start, kare ve üçgen. Bu tuşlara hepsine aynı anda beraber basıp ondan sonra cihazı açmanız gerekiyor. Aynı anda beraber basıp cihazı açarsanız kendisine reset atıyor direkt. Bu sorun çözülür. Ama tabi cihazın versiyonu da bakalım hemen. 6.31. Ben bunu da yükselteyim. En azından daha sağlam olsun. Yeniden bir versiyon atalım. Sonra müşterimiz cihaza kırma işlemi istedi. Kırma işlemini yapacağız. İçine oyunlarını yükleyeceğiz. Cihazın bataryası yoktu. Yeniden bir batarya taktık. Cihazın kırma işlemini yapalım. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, PSP'mizi bilgisayarımıza bağladık. Şimdi içine update dosyamızı atalım.
Evet. Şimdi Game bölümüne geliyoruz. Buradan Update'e tıklıyoruz. Start diyoruz. Yön tuşlarıyla devam. Alt tarafta Escape seçiyoruz. Devam. Evet, update bitti. Tekrardan bir açılsın cihazımız. Evet, açılışta da herhangi bir sorun yok. Takılma yok. Şimdi kırma işlemine geçelim.
Tekrardan bilgisayarımıza geçtik. Şimdi bizim cihazımız 6.60 bir yazılıma sahip. O yüzden 6.60 olan bir kırma programı bulacağız. Bunlardan 6.60 Pro bu işimizi görür. Şu dosyaları komple alalım. Hatta şöyle yapalım. Evet. Şimdi şu update dosyasını silebiliriz. Bununla bir işimiz kalmadı. Şimdi kırma işlemine geçebiliriz.
Tekrardan PSP'mize gelelim. Şimdi buradan yine Game bölümüne geliyoruz. Memory Stick. Ardından çarpıya basalım. Burada en altta Update var. Pro Update. Çarpıya basıyoruz. Çok az bekleyelim. Burada çarpıya basıyoruz. Tekrar çarpıya basıyoruz.
PSP yeniden açılıyor. Şimdi buraya geldiğimizde bakın biz hafıza kartına daha önceden oyunlarımızı atmıştık zaten. Burada oyunlar geldi. Artık bunu silebiliriz. Bununla bir işimiz yok. Bunu da silebiliriz. Çünkü bu aslında bu PSP'nin 3000 modelleri için değil. Bunu da ayrı bir videoda size anlatacağım. Çünkü bu aslında bir PSP kırma videosu değil. Yani ben bunu yapmışken size göstereyim dedim. Bunun için ayrı detaylı bir şekilde bir video çekeceğim. Anlatacağım bunu da size. Bu Fast Recovery burada kalsın. Bu önemli. Neden? Şimdi cihazınızın farz ettim pili bitti, kapandı. Cihazınızı tekrar açtığınızda oyunları burada görmezsiniz. Onun için buna bir kere bastığınızda cihaz kendini tekrardan bir açar, kapatır ve oyunlarınız tekrardan buraya geri gelir. Onun haricinde başka bununla ilgili anlatacağımız bir şey. Ya bir de şu var. Hafıza kartına oynatacağınızda ilk defa oynatacaksanız eğer hafıza kartının içinde ISO diye bir klasör oluşturmanız gerekiyor. O yoksa oyunları atamazsınız. O yüzden önce bir ISO klasörü oluşturuyorsunuz. Oyunları da onun içine attığınızda direkt burada gözükür. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Bu PSP'ye neler yaptık? İşte ekranına görüntü gelmiyordu. Ekran flexisini tamir ettik. Bataryası yoktu. Batarya taktık. Bir de bir tane pil kapağı takacağız buna. Yazılım attık. İçine oyun yüklenebilmesi için. Artı oyunlarını yükledik. Videomuzu beğendiyseniz beğen kısmına lütfen tıklayınız. Abone de olursanız bize destek olursunuz. Tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.